Yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce Güneş sistemi henüz oluşmamışken uzayın derinliklerinde devasa bir gaz ve toz bulutu vardı. Yerçekiminin etkisiyle bu bulut kendi içine çökmeye başladı ve dönen dev bir disk haline dönüştü. Diskin tam merkezinde yoğunlaşan gazlar birleşerek ilk yıldızımız Güneş'i oluşturdu. Güneşin çevresindeki bu dönen diskteki küçük parçacıklar ve kaya yığınları zamanla bir araya gelerek gezegenlerin çekirdeğini oluşturdu. İşte bu parçacıklardan biri büyüyüp birleşerek bizim dünyamız oldu. Başlangıçta dünya lavlarla kaplı, volkanik patlamaların ve meteor çarpmalarının sık yaşandığı aşırı sıcak ve zorlu bir gezegendi. Yüzeyi sürekli değişiyor, kabuğu henüz sertleşmemişti. Yıllar geçtikçe dünya soğumaya başladı ve katı bir kabuk oluştu. Atmosfer şekillendi ve ilk okyanuslar oluştu. Videoyu beğenmeyi ve bu tür içerikler için abone olmayı unutma.